Evet Miraç Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Kocaelispor'umuzun tribün lideri kardeşimiz bugün Sena'yı Kocaelispor destek olarak bizi ziyarette bulunuyor. Sena da Kocaelispor'un büyük bir taraftarı olarak Kocaelispor'un aşkını dile getirerek güzel bir şiirini şarkı yaparak Kocaelispor'a armağan ediyor. Aynı zamanda Sena şair ve ikinci kitabında Miraç Bey'e hediye olarak takdimini sunuyor ve kendilerine Kocaelispor Kulübü olarak, Kocaelispor Hodri Meydan olarak Kocaelispor taraftarlarına teşekkürlerimizi sunuyoruz ve bu güzel ziyareti başımızın üstünde tac ediyoruz.
Teşekkür, teşekkür ediyorum kendisinden.
Tekrar hoş geldiniz.
Bunu evimin en güzel köşesine koyacağım. Bizim de kendisine güzel bir hediyemiz var. Hediye takdim edeceğiz. Şöyle bir atkımızı.
Oo, Kocaelispor deyince hediyelerin en güzeli Kocaelispor. Oo, evet. Evet. Şöyle isterseniz tutalım böyle beraber.
Çok güzel bir
Şöyle. Evet. Kocaelispor. Evet. Harika. Evet. Çok güzel. Harikasın Sena.
Tamamdır. Biz de bunu kendisine takdim ediyoruz.
Evet. Atkıyı takalım.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel.
Evet. Evet Senacığım. Evet. Kocaeli sporlu büyük taraftarımız
Biz Kocaeli, Kocaeli Spor ailesi olarak, Hodri Meydan ailesi olarak e, Sena kardeşimize ve e, Samet kardeşimize tamamen desteğimizi sağlayacağız.
Samet. Evet.
Sizlerin de, Kocaeli halkının da, Hodri Meydan halkının da tamamen e, destek sağlamasını bekliyoruz her çeşitte. Kendisinin e, Kocaeli Spor'la ilgili şarkıları, şairleri var zaten. E, onların dinlenmesini istiyoruz. Ve e, başarılarının tamamen devamını istiyoruz.
Evet. Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Biliyoruz.
Bu güzel, anlamlı bir gün.
Teşekkür ederiz. Açalım bakalım şu video, videomuzu da
Evet.
Sena telefonundan.
açalım. Heh.
Evet.
Açalım.
Telefonumuz nerede Senacığım? Telefonunu